P R S bölgelerinde birer optik araç varmış, odak uzaklıkları eşit olan. Bunların örnek K L M cisimleri eşit uzaklıkta olacak şekilde yerleştirildiğinde görüntüler bu şekilde oluşmuş gençler. Şimdi öncelikle P bölgesinde ince kenarlı bir mercek bulunmalı. Neden? İnce kenarlı merceklerde çünkü bu tarz bir görüntü elde edebiliriz. Cisim buradayken görüntü kendi arkasında düz daha büyük olabilir. Ne şartta? Cisim odakla mercek arasındaysa. Peki bu kalın kenarlı mercek olmaz mıydı? Kalın kenarlı mercek olsaydı oluşan görüntü kendi önünde daha küçük olurdu. Peki bunlar ayna olmaz mıydı? Ayna olduğu zaman görüntü ya arka taraftadır ya da kendisiyle aynı taraftaysa da çukur aynada mesela ters oluşurdu bu. Dolayısıyla arkadaşlar bu ince kenarlı mercek aynı şekilde L de ince kenarlı mercek. Peki M'ye baktığımız zaman M'ye baktığımız zaman M'nin görüntüsü aynanın arka, şey, arka tarafta oluşmuş. Arka tarafta düz bir görüntü. Bu aynalarda oluşuyor ve çukur aynada oluşuyor ancak. Bu da çukur ayna olmalı. Şimdi bunu belirledikten sonra L'nin görüntünün boyu K'nın görüntünün boyundan daha büyük olmuş. E şimdi bunların ikisi de aynı eşit için merceklere eşit uzaklıkta, K ve L dikkat ederse eşit uzaklıkta. Bunların odak uzaklıkları da eşit. Peki bunlar neden farklı kırılmış ki görüntüler farklı büyüklükte farklı yerde oluşmuş? Demek ki buradaki cisimler renkleri farklı. Çünkü ışığın kırılması renge göre değişiyor. Dolayısıyla K ve L'nin renkleri farklı olacak. K ve M çubukları aynı renktedir. M'de arkadaşlar yansıma gerçekleştiği için yansımada da ışığın renginin bir önemi yoktur. Dolayısıyla M'nin rengi ne olursa olsun M'nin görüntüsü hep M üstünde oluşacaktır. Dolayısıyla bu için kesin bir şey söyleyemeyiz. P ve R bölgelerindeki optik araç mercektir. S bölgesindeki ise aynadır. Zaten öyle olduğunu başından bulduk arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği bir ve üçtür.